Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Birlikte Minecraft'ta Skywars oynayacağız ve mükemmel bir konum var. Bugünkü konum biraz yavaş yavaş söyleyeceğim. Biliyorsunuz Minecraft'ta oynayan birçok insan var. Farklı farklı kısımlarını atıyorum. Bazısı ne oynar? Atıyorum Survival oynar. Bazısı PvP atmak için oynar. Aynı benim gibi. Bazısı işte ne bileyim canı sıkıldığı için oynar falan filan. Böyle değişik değişik oynama stilleri var. Ben açıkçası PvP atmak için oynuyorum. Orada şuraya iyi ki bakmışız. Yoksa düşüyorduk. Her seferinde aslında bunu yaşıyorum ama yine açıkçası bakmaya çekiniyorum yani oraya. Evet, buradan da bir şey çıkmadı. Şimdi sen gelme bana. Evet, dediğim gibi bir sürü oyun alanı var. Ben şunu alayım bu arada. Kim o abi? Seni aldım ben. Git, git. Git, ben seni tanımıyorum. Ben seni tanımıyorum. Kanka uzak dur benden. Şöyle hemen şunu da alalım. Arkadaşlar bugünkü konum hemen şöyle söyleyeyim. Bugünkü konum PvP taktikleri videosu gelsin mi? Bunun hakkında bahsedeceğim. Ya. Dediğim gibi arkadaşlar bugünkü konum PvP taktikleri gelsin mi benden, böyle bir dinleyiş gibi bir şey, söyleyiş gibi bir şey dinlemek ister misiniz bilmiyorum ama ben yine soruyorum. İsteyenler yoruma evet yazabilir ya da like atabilir. Like atarsanız daha çok anlaşılır hatta. Like attığınız durumda ben derim bunlar istiyor diye, yani izleyicilerim istiyor diye ben de çekerim. Yani üşenmeden çekmek benim için, yani yanlış anlaşılmasın, üşenmeden video çekmek benim için bir ilk olur herhalde. Üşenmem, çekerim o videoyu da. Şöyle hemen gidelim hızlı hızlı. Oo, çakmak. Ben çakmak severim. Herkese bir çakmak lazım. Bunu da her seferinde yapıyorum. İğrenç bir espri oldu artık biliyorum ama yani kanka selamun aleyküm. <laughs> Helal olsun lan. Aferin sana, öldün. Kendi kuyunu kazdın diyelim daha doğrusu ona. Yani ben bu kadar güzel alamazdım seni açıkçası. Yay bir sürü varmış. Süper. Tamam, çok güzel, çok güzel. Ben şurada bir arkadaş alacağım abi. Sen bir öl kanka. Oo reis. Alengilli çıktı. Bu arkadaşımızın seti iyi. Lagı var.
Şimdi şuradan bir gap edeyim ben. Vay be reis. Ulan ben mal oldum. Mal oldum ya. Düşsen evet. Dediğim gibi PvP'min aslında iyi olduğunu düşünüyorum ben. O nedenle böyle bir video çekmek istedim. Bu arada bu parttan sonra daha part çekmeyeceğim. Haberiniz olsun. Şöyle hemen gidelim. Bu arada şurada da bedavadan item var. Bu ne lan? İlk defa gördüm. Tamam abi sus artık. Ah yapma be. Evet, bu sefer de öldük. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her zaman kazanacağız diye bir şey tabii ki de yok. Dediğim gibi böyle bir video istiyorsanız yorumlarda yazmanız yeterli. Bu arada yanlış tuşa bastım. Böyle video istiyorsanız yorumlarda yazmanız yeterli veya like atmanız yeterli. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda hoşça kalın ve bay bay.